Baba, burada neden kimse yok? Niye getirdin beni buraya?
Oğlum, burası senin yarınların. Allah ömür versin. Zamanla anlarsın.
İlk arsamın temelleri yirmi yıl önce Fatih'teki bu köşe başında küçük ama nezih dükkanda atıldı. Hedefimiz o günden beri tüm Türkiye oldu. Enflasyon karşısında paranız eriyor mu?
Siz hala faiz, dolar, altınla paranıza değer katmaya mı çalışıyorsunuz?
Sizi dinleyerek bütçenize en uygun arsayı en kısa sürede sizin için buluyoruz.
Toprak sadece bir yatırım değil, geleceğimizin bir teminatıdır. Her projemizde doğayla iç içe bir yaşam ve kazancı bir arada sunuyoruz. Dünden bugüne kazandırmaya devam ediyoruz. Yeni projelerimiz için bizi takip edin.
İlk Arsam projelerinde yaşam başladı. İlk Arsam, Türkiye'nin markası.